Sai, önemli bir şey konuşacağım.
Hı? <laughs> Bu önemli konuşmalar için ders çalışmamı mı bekliyorsun sen?
Önemli olmasaydı seni rahatsız etmezdim.
Eğer bu akşam olanlarla ilgiliyse vaktimi boşa harcayamam hiç. Sana şunu söyleyeyim. Bugün Pakhi ablaya gül vermen benim için hiç önemli değil.
Öyle mi? Bunu bildiğim için mutlu oldum. Şimdi asıl soracağımı sorabilir miyim sana? Benim sana gül verdiğimi Pakhi nasıl öğrendi?
Bunu ben de bilmiyorum işte. Aa, bence annem söyledi.
Ona gelir gelmez her şeyi anlattın mı?
Oho, ne kadar da takıntılı birisin sen.
Senden bulaştı. Önceden böyle biri değildim.
Ne?
Yok bir şey yok.
Telefonumda fotoğrafları gördü. Okulda bana gül verirkenki fotoğraflar hani. Oradan öğrendi. Ve şimdi başka sorun yoksa devam edebilir miyim?
Dinle. Bir şey konuşacağım dedim. Soru sormayacağım.
Oo, ikisi de aynı. Bırak çalışayım işte.
Hayır. Önce konuyu konuşalım.
Hangi konu?
Ladakh'la ilgili.
Konuşulacak ne var bunda? Sana söyledim. Sen ve Pakhi ablayla gelmek istemiyorum. Bu kadar işte.
Evet, dediğin gibi bu kadar. Ama benim için değil. Daha yeni başladı. Sorun ne? Neden gelmek istemiyorsun? Ben Pakhi ile tatile gitmiyorum.
Öyle bir şey demedim. Ayrıca çok iyi biliyorum. Pakhi abla evlendiğinden beri üzgün. Ve sen bir arkadaşı olarak onu mutlu ediyorsun. Bu yüzden onu Ladakh'a Samrat abinin ofisine götüreceksin. Gezdireceksin. Ayrıca sonuçta ailen Pakhi ablayı orada gezdirmeni istedi, öyle değil mi? Sorun değil. İkiniz de keyfinize bakın bence. Eğlenin. Benim için hiç sorun değil.
Bitti mi? Hayır. Aklında başka bir şey varsa söyle, dinlerim.
Söyleyeceğim her şeyi söyledim zaten ve ayrıca bu konuyu ilk sen açtın. Bu yüzden son kez söylüyorum. İkinizin Ladakh'a gitmesi umurumda bile değil. Ne var?
Bugün farklı bir şey yapalım. Yani bugün sen sus, ben konuşayım. Biliyorum bu çok zor ama müthiş olacak. Hadi deneyelim, yapabilirsin.
Bu mümkün değil. Seni dinlemek istemiyorum. Sen çok konuşuyorsun ve durmadan gece gündüz bağırıp duruyorsun ve...
Tamam, söyle hadi.
Dinle, Samrat abinin resmi ofisine gitmem gerekiyor, anladın mı?
Evet.
Ve Paki'nin de resmi evrakın tamamlanabilmesi adına imza atması gereken bir sürü şey var. Onun da gelmesi gerekiyor. Bu yüzden
Tamam o zaman gidin işte. Bana neden anlatıyorsun ki? Git.
ben sana anlatmıyorum ki Sai, neden anlamıyorsun? Seni ikna etmeye çalışıyorum. Sen de benimle gel.
Hayır sağ ol. Gelmek istemiyorum. Ve Pakhi abla beni yanlış anlasın da istemiyorum.
Sai, neden bu kadar basit bir şeyi karmaşık hale getiriyorsun anlamıyorum. Neden istemiyorsun?
Sen neden benim gelmemi istiyorsun bu kadar?
Çünkü sen benim sorumluluğumdasın. Bu yüzden de benimle gelmeni istiyorum.
Tamam. Peki bir gün tayinin falan çıkarsa beni de mi götüreceksin?
Evet. Tabii ki seni de götüreceğim. Ha ama derslerini etkilemediği sürece.
Tamam. Eğer Ladak'a gelirsen derslerden geri kalırım değil mi? Biliyorsun. Neyse gelmeyeceğim. Ders çalışmam gerek. Teşekkür ederim. Hiç gerek yok.
Neden reddetmek için bahane buluyorsun? Sorun ne?
Gelirsem herkes arkamdan konuşur.
Buna müsaade eder miyim?
Gelmem konusunda neden böyle ısrarcısın?
Çünkü eğer benimle gelirsen mutlu olurum. Dinle. Bu kısa bir yolculuk. Kıyafetlerini benim çantama koyarsın. Hayır hayır. Benim kıyafetlerimi kendi çantana koy. Paki, sen iyi misin?
Sen söyle Virat. Her şey yolunda mı? Ve bugün herkese çiçek, hediye aldın. Sevgililer gününü kutlamak için. Neden?
Sana söylemiştim. Sevgililer gününü kutlamak için değil. Bunu herkesi mutlu etmek için yaptım. Bunu yapmaktaki sebebim onları önemsemem.
Öyle mi? Peki Sai'nin okuluna gitmene ne demeli Virat? Ona gül vermeye gittin. Hem de herkesin önünde. Büyük bir mutlulukla fotoğraflar çektiniz değil mi?
Paki, Sai'nin okulunda bir sorun çıkmıştı. Ve dekan da beni bizzat çağırdığı için oraya görev amaçlı gittim. Eş olarak değil.
Bir polis memuru çok önemli bir görevin başındayken karısına gül götürmeyi unutmadı.
Pakhi, senin gibi olgun bir kadından böyle sözler duymak hiç hoş değil. Biliyorsun, üniversite ortamı nasıl? Sai'nin birkaç arkadaşı benim onun kocası olduğumu öğrendi ve ona bir gül vermem...
Ve sen de verdin.
Evet, bunun nesi yanlış? Sai'ye çiçek verdim. Sana da verdim. Yengeme de, anneme de, Sonali yengeye. Karışmaya da, bütün herkese. Bunda ne var ki Pakhi? Neden uzatıyorsun?
Her konuyu uzatan benim Virat, değil mi? Her zaman yanlış yapan hep benim.
Ben öyle söylemedim Pakhi. Bak, anlatmaya çalıştığım şey şu ki, bir kişiyi mutlu etmekten mutlu olmayı bilirsen eğer, mutluluğun iki katına çıkar.
Anlıyorum Virat. Peki hiç mutluluğu olmayan birinin mutluluğu nasıl iki katına çıkar?
Hey Sai. Günaydın.
Günaydın efendim.
Dinle, Aniket eşinin okula geldiğini söyledi ve onu çok fazla övdü.
Evet, görev için buraya geldi.
Anladım. Bu arada çok mutlu olmalısın. Herkes senin eşini övüyor. Onunla gurur duyuyor olmalısın. Ve sen bana demiştin ki benim kocam çok akıllı bir adam. Ve senin okumana çok destek oluyormuş, değil mi?
Evet ama çok kötü.
Kötü mü?
Yani o anlamda değil, sevgi anlamında. Yoksa çok iyi bir insandır. Akıllı, şerefli, cesaretli, güçlü ve çok şefkatli biridir. Hatta bazı günler tıpkı babam gibi davranıyor bana. <laughs> Benimle babam gibi ilgileniyor.
Peki ama Sai o nasıl kötü oluyor? Hayır, hayır, söyle bana, merak ettim. Senin için çok şey yapıyor. Ondan daha ne beklentin var?
Ondan hiçbir beklentim yok benim. Düğün günü her şeyi açığa kavuşturdu nasılsa. Açıkça söyledi işte. Benden hiçbir şey bekleme, ümitlenme dedi. Başkasına aşık. O benim kocam ama kağıt üzerinde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.